İşler çadırda devam ediyor.
Ay çayır böyle bir şey mi? Ay çok güzel çiçekler kokuyor. Miau. Yemek mi istiyorsunuz üçünüz? Ay siz de mi istiyorsunuz? Ay biraz sonra yemek yiyeceğiz ama şu an ben arkadaşımla doluşacağım. Yani bir kardeşimle, kankamla yani. Kardeş diyorum da ben ona.
Kanka. Kardeşiz kanka. Biz kardeşiz zaten.
Efendim? Evet. Miau. Miau. Size çok kızgınım. Sen benimle kardeş değil miydin? Bu ne, kankan mı senin?
Muzluk.
Miau.
Muzluk.
Efendim.
Muzluk. Sen değilsin muzluk.
<laughs> Ya benim ya benim.
Bu.
Ay ne oldu benmişim ya.
Bu. Ya kanka seni arıyorum konuşmak için. Çayır da çok güzel, mis gibi kokuyor.
Aynen yani. Al yemek yiyelim.
Hayatım.
Yemek yiyelim.
Hayatım.
Yemek yeme zamanı. Ay efendim yemek yiyeceğiz de. Minişler kahvaltıda. Çayırda kahvaltıda. Ay çok güzel. Çiçekleri koklamaktan mutlu oluyorum.
Aynen. Hem de yemek yiyoruz.
Aynen yani. Aynen bir de çiçekleri çok severiz. Yani koklama gibi bizim yemeğimiz oluyor.
Bir de yemek.
Arkadaşlar videomuz bitmiştir. Başka zaman tekrar görüşürüz. Şarjımız 15 çünkü.
Aa.
Miau.